Yani dinini muslih olup fesat olacak yeri bilmek, rüştü maldır ki malını muslih olup ziyan gelecek yeri bilmek ve kişinin akıl ve idraki kavi olmak. İşte Türkçemizde elinin arkasında. El hakku ve sevap emni kavlu sara yehdi ile rüştü ilel hakkı ve salah diyor. Reşat hayır, rahmet, hidayet deniyor. Reşat kaviyül akıl olmak gibi. Reşit, akil, balik, sebili hayrata delalet edici mürşit manasına diyor yani. Evet.
Teala ceddu Rabbine. Ced, sahibi kamusun besairde beyanına göre bu maddenin aslı düz araziyi baştan başa kat edip geçmek manasındadır. Saygı cedde ve elbiseyi kesip biçmekle lazımı olan yeniliğe ve gece gündüz kat-ı mesafe zımnında muin olan feyzi ilahi, baht, gına, nasip, şan-ı azamet manalarına
Belki en son mana dahi. Çünkü Sübhaneke Allahümme ve bihamdike tebareke esmük ve Teala ceddük deniyor.
ve enne zanenne o sefihlerin saçmasına bu vakte kadar ne sebeple aldanmış olduklarını beyandır. Ve ennehu bunun enne semaya matuf olması melhuzdur. Burada cinlerin öyle yalan ve saçmalara cüret etmelerinin veçhi
Böyle ciddi bir açılım yapmıyor yani. Neyse ki bunlar es geçiyor. Aslında onların o ana kadar bütün cinlere bakışlarında kanaatlerinin şeyi var, aksi var burada. Biz zannetmiştik ki اَلَّا تَقُولَ الْاِنْسُ وَالْجِنَّ عَلَى اللّٰهِ كَذِبًا. İns ve cin böyle diyelim ki delail-i bahire varken تَأَمَّ سُتُورَ الْكَائِنَاتِ فَاِنَّا مِنَ الْمَلَإِ الْأَعْلَى اِلَيْكَ رَسَائِلُ böyle varken bunlar katiyen bu mevzuda kezibin en büyüğü Cenab-ı Hakk'a karşı keziptir yani. Yalandır. Bu işi yapmayacaklar yani. Böyle zannederdik. Kanaatimiz buydu. Böyle olduğuna inanırdık demek.
Evet.
Hadisinde beyan olunduğu üzere bu yedi aza alınla burun, iki el, iki diz, iki ayaktır ki alın ile burun bir sayılmıştır.
Dirseklerini de yere koyarsa 8 yapar. Efendimiz 8'den men etmiş. Fakat bazıları ona rağmen dirseklerini de koyuyorlar yere. Oysa ki hadis-i şerifte tasrih buyuruluyor o mevzu. Hem karnından uzaklaştırma hem de yerden uzaklaştırma. Öbürünü köpeğin yere kapanması şeyini ifade buyuruyor. Yani o bir hayvanı hareket. Namazsa insanın davranışlarını Allah karşısında belirleyen bir hareket. Evet, bilmeyerek bazıları yapıyor. Birisi şey yapsa yani gösterse bana bilmeyerek böyle yapıyorlar. Men ediyor. Orada o mevzuda yani namazın isterse aslı, isterse şekliyle alakalı, eda keyfiyetiyle alakalı ifade buyurulan her şeyde bir nevi ubudiyet, taabüdilik vardır yani. Orada mesele niye falan diyemezsin yani. Niye diyemezsin. Burnunu yere vurup kaldırma diyor mesela, işte horoz gibi taneyi yemi gagalama. O da hayvan hareket. Öyle değil yani. Başını yere koy. Bizde böyle bu umuma açık muhabbetlerde filan müteahhirinin fıkhında işte 3 defa, 5 defa, 7 defa da daha fazla olmayı böyle tenzihe mekruh saymışlar. Yani elin alemin işi vardır umuma açık yerlerde. Ama şeyin Zühilli'nin dediği gibi ibadete münhasirin olan insanlar da bence desin, dediği kadar desin yani. Elbette ki orada hasta, çoluk çocuk filan, ağlayan çocuklar filan olmasın. Çünkü o secdeye dair de Hazreti Ebubekir'in sahih hadise buyuruyor. Bir şey öğret bana, secdede söyleyeyim. Allahümme inni zalemtu nefsi zulmen kethiren ve la yaghfiru zunube illa ent faghfir li mağfireten min indik verhamni inneke entel gafurur rahim. Yine mesuratı olan şey Allahümme leke secedtu ve bike amentu ve leke eslemtu ente rabbi secede ve şillâhi lezi halaka ve şakka sema ve basara tebârekallahu ahsenul hâlikin. Sonra normal yani Subhane Rabbiyal Âlâ, Subhane Rabbiyal Âlâ, Subhane Rabbiyal. Bunları doğru böyle mazmunu mülahazaya alarak, mazmunu zihninde canlı tutarak söyleme, yani harfi manaları, kelime manaları değil, mazmunu zihninde canlı tutarak ve senin şeyinde esasen bir tesir icra edebilecek şekilde lahi lahi olmadan söylemeyi düşündüğünde epey bir zaman alır. Ama umuma açık camilerde alemin işi vardır. Dükkanın önüne bir şey koymuş, namaza gelmiştir, memurdur filan. Onlar da elden geldiğince ruhsatları kullanmak lazım. Fakat öbür türlü böyle İbadeti en mükemmel şekilde eda etmeye müsait yerlerde Üstadın da işaret buyurduğu gibi şairane mizanı orada elden geldiğince azimetle amel etmek lazım. Kakkalamamak lazım. Evet. Akrabu ma yekunul abdu min rabbi fehuve sacid buyuruyor. Eksiru dua. Allah'a en yakın olan yer secde hali. Orada edebildiğiniz kadar dua edin buyuruluyor. İşte orada da yeri, mekanı, zamanı, konjonktürü çok iyi hesap etmek lazım. Burada nasıl yapmalıyım? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bu Müslüm hadis-i şerifinde buyuruyor. Çok defa arzu ediyorum namazı çok uzatayım. Fakat çocuğun orada çığlıklarını duyunca hemen biz Türkçemizde geçiştirme falan deriz. Yani hızlıca kıldırıyorum. Hâzâ huvel hak. Evet, insan namazda namazlaşması lazım. Namazın içinde, namazın dışındaki her şeyden sıyrılması. Dıştan bakınca ya men izâ secede tecellallah demiş şair Efendimiz için. Ve tekallubeke fis-sâcidîn, kıvrım kıvrım olma secdede Efendimiz'e mahsus bir keyfiyet. Sallallahu aleyhi ve sellem. Türkiye'de çok namaz doğru kılınmıyor camilerde. Verip veriştirme şeklinde oluyor. Bu da imama, müezzine, vaize, Diyanet İşleri Teşkilatı'na düşüyor. İşin dinin ruhuyla alakalı bir şey söylemekten daha ziyade aktüelite ile alakalı hutbeler okutturuyorlar millete. Adamların, devlet adamlarının aldığına rüşvet denir mi denmez mi? Hizmet ediyorlar. Ne biliyorsunuz rüşvet olduğunu? Belki hediyedir filan. Günaha giriyorsunuz. Başınızdaki kim olursa olsun ona itaat edin filan. Sanki esas mevzular bunlarmış gibi din esasatı anlatılacağına bu türlü şeylerle hipnozlaştırılıyor insanlar. Evet. Maalesef. Mualla şahsiyetiyle alakalı mütalalarımızı arz ederken bence kullandığımız mezroyu iyi kullanmamız lazım.
Başkasının boyunu posunu ölçmüyoruz. Aşkın bir insan. Ne kadar saygılı olursanız ilah demeyin. Muhammedun beşerun ve leyse kel beşer diyor Buseyri. Maalesef hani Hatem Hoca'nın çok küçük bir meselede ikazını size arz etmiştim ben. Talebe arkadaşım olduğu için yani birbirimize dediğimizde batmazdı herhalde. Bu da bana karşı rahat. Şimdi belki izam ediyor da pencerede yatıyorum Edirne'de, ziyarete gelmiş herhalde. Ben de böyle uyku sersemliğiyle kalktım. Neyse o zaten pencerenin içine herkes alamazsınız yani da. Bazen aldığınız zaman çok büyük ikram olur. Uyku sersemliğiyle nasılsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsetmek icap etti. Yani mahsur olmayan bir şey söyledim ben. Hz. Muhammed de böyle buyuruyor dedim. Birden böyle gözlerini Erzurumlar ağarttı derler. Ulan küstah dedi, sen ne olmuşsun, babanın oğlu mu o dedi. Ben böyle fren yemiş gibi bir zangırdama hissettim kendi içimde. Fakat hiçbir şey demedim. O Afak Hanım, es-sabrı inde sadmetil ula. Geriye dönüp meseleyi sağlam bir şeye mahmile bina edince problem çözülüyor zaten. Yahu sahi ben küstahlaşmışım. Kendi içimden Allah senden ebeden razı olsun. Babamızın oğlu değil. Maalesef bu saygı da yıkılmış yani. Tekkelerde, zaviyelerde vardı.
Vehbe Zuhayli, El-Fıkhül İslami. Vediye, raci olan kavle göre vediye bir akittir. Ancak vediye bir akittir demek yerine ida bir akittir denilmesi daha doğrudur demiş. Hanefilere göre idanın tarifi açıkça veya bir karine vasıtasıyla başkasını kendi malını korumak için yetkili kılmasıdır. Diğer mezheplerde ise şöyle tarif edilmiş. İda, mülk altındaki bir şeyin yahut da özel ve mülkiyeti muhterem bir şeyin muhafaza edilmesinde hususi bir şekilde vekil tayin etmedir. Emaneti başkasına emanet konusunda ise böyle yapılsa ve bu emanet edilen ikinci kimsede o emanet helak olsa, zayi olsa birinci insan mesuldür. İmameyn ise emanetin sahibi hangisini isterse onu mesul tutar, ona tazmin ettirir demiş.
Malikilere göre emanetçi vediayı koruyacaklardan emin olduğu eş, oğul, hizmetçi gibi kimselerin yanında muhafaza edebilir. Ancak yeni evlendiği eşi veya yeni işe aldığı işçisi henüz tecrübe edilmediği için bu hükmün dışındadır.
Vedia bir emanet midir yoksa tazmin yükümlülüğü bulunan bir mal mıdır? Mezhep müçtehitleri vediyanın teşvik edilmiş mendup bir ibadet olduğunu, onu muhafaza etmekte sevap bulunduğunu ve onu mutlak bir emanet sayıp kasıt, kusur veya ihmal bulunmadıkça telef ve hasarlardan sorumluluğun bulunmadığını söylemişlerdir.
Reddül Muhtar İbn Abidin Hazretleri söylenenlerden farklı olarak hocam, bir iş yeri sahibi elbiseleri karıştırır, falan şahsın elbisesini yanlışlıkla falanın giymesine müsaade ederse yine o elbiseyi tazmin eder. Fakat iş yerinin müşterilerine has bir elbiseliği olsa, elbise oradan kaybolsa iş yeri sahibi onu tazmin etmesi gerekmez.
Evet, çok olabilen hadiselerden birisidir o. Benim başıma da gelmişti. Temizlemeye vermiştim. Yırtık pırtık bir elbise getirdi, verdiler bana. Ben de iade ettim.
El-İnaye Aile Hazretleri, büluğa ermemiş çocuğa emanet bırakılmaz. Ancak böyle bir çocuktan emanet alınabilir. Emanet bırakan şahsın hür olması da şart değildir. Bir ailenin yanına konulmuş emanetten sadece aile reisi değil, ailenin bütün efradı sorumludur.
Farklı bir şey dedi yani, fetva bu nihayet o değildi.
Bir adam hanımına emanet bırakır, bir süre sonra da boşarsa, kadın iddetten sonra emaneti zayi ederse tazminde mükelleftir.
Hukuk-u İslamiye ve Istılahat-ı Fıkhiye Kamusu Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri. Vediaları kabul etmek hıfzına muktedir olan kimselere göre müstehaptır, müstahsendir. Çünkü içtimai hayatta buna vakit vakit lüzum görülebilir. Bu bir içtimai teavün eseridir. Allah-u Teala Hazretleri ve taavenu alel birri ve takva buyurmuştur.
Diyanet İlmihali. Emanet bırakılan kimse kural olarak emin kimse sayılır. Emanet bırakanın rızası ve bilgisi dışında o malı kullanması, başka birine kullandırması, başkasına emanet etmesi veya o malda herhangi bir hukuki tasarrufta bulunması doğru olmaz. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem münafıklığın en başta gelen üç alametinden birinin güveni kötüye kullanma, kendisine bırakılan emanete hıyanet etme olduğunu belirtir.
İzâ tu'mine khân.
Bu itibarla emanet bırakılan kimsenin hıyaneti, kastı örf ve adete ve emanet bırakanın rızasına aykırı davranışı hem dini sorumluluğu hem de hukuki açıdan tazmin sorumluluğunu doğurur.
Gurer ve Dürer Molla Hüsrev Hazretleri, hırsız emanet olan malı çalsa ancak kendisine emanet konulan kimsenin malını çalmasa, emanet bırakılan çalınan emaneti ödemez. İmam Malik rahimahullah töhmet bulunduğu için öder demiştir. Ancak emanet konulan kimse emanetin çalındığını açıklamadan ölürse bu takdirde mütecaviz olup zararı öder. Emanetin sahibi emanetini istese, emanet konulan kimse emanetin teslimine kadir iken men etse emanetin zararını öder.
İslam Ansiklopedisi Emanet maddesi. Borç karşılığı rehin verilen malın borca tekabül eden kısmı zaman, geri kalan kısmı ise emanet hükmünü taşır.
Hem birisi de dediği de aynı şey.
Lukata elinde bulunduranın niyetinin malı koruma ve sahibine ulaştırma olduğundan elinin emanet değilse zaman olduğu ifade edilerek kişinin niyetinin bile bu konudaki önemli bir önemini vurgulamak istediği ifade edilmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve Hulefai Raşidin döneminde esnaf ve sanatkarların müşteri mallarına zilyetliği emanet hükmündeyken sonradan suistimallerin çoğalması ve güven ortamının kaybolması sebebiyle zaman zilyetliği olarak vasıflandırılmış ve genel ilkeye aykırı olarak bu görüş benimsenmiştir.
El-Muhit Burhani fi Fıkhı Nu'mani Burhanettin Buhari Hazretleri kendine emanet bırakılan vediayı ailesinden karısına, oğluna, babasına veya işçisine verse ve vediye zarar görse, vediye emanet edilen kişi tazmin etmez. Çünkü vediyayı aileden birinin korumasına verilme izni vediye sahibinden delaleten hasıl olmuştur.
Mecmu'ul Enhur Damat Abdurrahman Efendi. İmam-ı Azam'a göre radıyallahu anh akıcı ve eriyici olan ve akıcı olmayan şeyde o emaneti karıştırsa, mesela erimiş olan dirhemi kendi misline karıştırsa veya buğdayı arpa ile karıştırsa hem tazmin eder hem de mal sahibinin hakkı kesilmiş olur. İmameyn'e göre ise akıcı olmayan da mesela buğdayla mal sahibi eğer isterse emanetçi ile ortak olması caizdir. Zira Ebu Yusuf'a göre taksimi müteazzir güçtür. İmam Muhammed'e göre akıcı olana böyle ortak olmak caizdir. İmam Ebu Yusuf'a göre ise bir cins aynı bir cins akıcı olmayanla karıştırılsa az olan çok olana tabi olur.
Mevkufat Münteka tercümesi. Emanet sahibi emanetini emanetçiden istese, emanetçi emanetleri teslim edebilecek durumdayken onları vermeyip alıkoysa, bundan sonra emanetler telef ve zayi olsa, emanetçi gasp edici olduğundan onları öder.
Emanet sahibi emanetini emanetçiden isteyip emanetçi de onu inkar etse, sonra ikrar etse bile emanet zayi olsa onu öder. Çünkü inkar etmekle onu gasp etmiş olur.
Bu Osmanlıcadan Latince'ye çevirirken diliyle oynamışlar herhalde yani.
Sadeleştirme var mı?
Evet.
Sadeleştirmiş yani.
Evet, sadeleştirmiş. Şey bende vardı Osmanlıcası. Bakardım. Allah afiyet daim ihsan eylesin.